Technopat'tan herkese merhaba. Ben Emin Çıtak. Bugün POCO C kırkı kutusundan çıkartıyoruz. POCO C kırk, Poco telefonlardan artık alıştığımız sarı, şık ama aynı zamanda sade kutuyla geliyor. Kutunun arkasını çeviriyoruz ve jelatinlerini keserek kutu açılışına başlıyoruz. POCO C kırkın iki farklı versiyonu var. Ülkemizde dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt dahili depolama alanına sahip model satılıyor. Bu modelin de fiyatı dört bin beş yüz Türk Lirası. Jelatini çıkarttıktan sonra hemen POCO C kırkın kutusunu açıyoruz. Bizi ilk olarak telefonun kendisi karşılıyor. Onu hemen çıkartalım. Karşınızda POCO C kırk. Arka kısmında plastik bir kaplama yerine vegan deri seçilmiş. Bence son derece şık olmuş. Bu tarzda çok fazla telefon yok. Farklı bir tasarım anlayışı var arka kısmında Poco'nun. Biz telefonu ön tarafındaki jelatinini çekelim ve açalım. POCO C kırk bir köşede açıla dursun. Biz de kutu içeriğine bakmaya devam edelim. Telefonu tutan kartonu çıkartıyoruz. Hatta durun, çıkartmadan önce muhtemelen bunun içinde bir şeyler vardır. Evet, arkada sim iğnesi var. Bu kapağı açtığımızda da garanti kağıdı ve hızlı başlangıç kılavuzunu görüyoruz. POCO C kırkta altı bin miliamperlik bir dahili batarya var ve bu dahili bataryayı kutunun içerisinden çıkan on sekiz wattlık hızlı şarj adaptörüyle doldurabiliyorsunuz. Yine kutudan bir metrelik tip C ve tip A girişlerine sahip bir kablo çıkıyor. Şimdi biz kutuyu bir kenara kaldıralım ve telefona yakından bakalım. Çok basit bir kurulum yapacağım çünkü ben POCO C kırkı inceleyeceğim ve detaylı bir inceleme videosu çok yakında Technopat kanalında olacak. Eğer bu videoyu ileriki bir tarihte izliyorsanız YouTube kartlarına bakmayı unutmayın. İncelemeyi de orada görebilirsiniz. Basit kurulumu tamamladım. Telefonu herhangi bir ağa bağlamadım veya kullanıcı hesabı girmedim. İnceleme öncesinde gireceğim. Ben şimdi videoda olduğumuz için hızlıca arayüzünü sizlere göstermek istiyorum. Ekrandan başlayalım. POCO C kırkın dört yüz nit parlaklığa kadar ulaşabilen I P S L C D ekranı var. Bu ekranın boyutu altı nokta yetmiş bir inç, yani geniş ekranlı bir akıllı telefon istiyorsanız POCO C kırk gerçekten size hitap ediyor. Ekran çözünürlüğü yedi yüz yirmi p ve iki yüz altmış sekiz P P i'lik piksel yoğunluğu bulunuyor. Karşınızda POCO C kırkın ana ekranı. Ana ekranda bazı uygulamalar yüklü geliyor. Bunlardan biri Netflix. Oyunlar tarafında da belli ön yüklenmiş uygulamalar bulunuyor. Ama tabii ki Android kullanıcıları Google Play'den istedikleri şeyi indirebiliyorlar. Bunu söylemeye bile gerek yok. Hemen ayarlara giriyoruz ve telefon hakkında diyoruz. M I U I on üç nokta sıfır nokta beş sürümüyle beraber geliyor. Kutudan Android on bir ile çıkıyor. Depolama alanının şu anda yirmi bir nokta üç gigabaytı kullanılıyor ama siz dediğim gibi ön yüklenen uygulamaları silerek depolama alanından kazanabilirsiniz. Bunun dışında zaten microSD kart desteği var. MicroSD kartla da depolama alanını arttırabilirsiniz. Tüm özellikler diyelim. Telefonun içerisinde dört gigabayt RAM bulunuyor. Telefonun içerisindeki işlemci oldukça ilginç. Genelde biz MediaTek Helio veya Qualcomm'un Snapdragon'larını görmeye alıştık ama bunun dışında farklı chipsetleri de artık Özellikle uygun fiyat segmentindeki akıllı telefonlarda görüyoruz. J L Q J R beş yüz on on bir nanometrelik bir işlemci platformu ve sekiz çekirdekli. Bu işlemcinin de testlerini detaylı bir şekilde uygulayacağım ve sizlere göstereceğim. Özellikle işlemcinin bu altı bin miliamperlik bataryayı ve oldukça geniş olan ekranı nasıl yönettiğini görmek istiyorum. Bunun dışında telefonun piline de bakalım. Şu anda on dört saat elli dakikalık bir süre veriyor bize ve yüzde kırk yedi şarjı dolu. Ben bu telefonu detaylı bir pil testi de uygulayacağım. O da aklınızda olsun. İsterseniz kameralara dönelim. POCO C kırkın arka kısmında bir adet çekim kamerası bulunuyor. O da on üç megapiksellik geniş açılı sensör, f iki nokta ikilik diyaframı bulunuyor. Bunun dışında hemen alt tarafta bir de iki megapiksellik derinlik algılayabilen yardımcı kamera bulunuyor. Onların altında da parmak izi okuyucu sensör var. Ön kamera ise beş megapiksellik bir çözünürlüğe sahip. Bunların da nasıl bir performans gösterdiğine dediğim gibi incelemede bakacağız. Bu videomuzda POCO C kırkı kutusundan çıkardık ve özelliklerine yakından baktık. Ekran boyutu ve batarya performansıyla ön plana çıkacak bir telefon gibi görünüyor. Başta da söylediğim gibi ülkemizdeki resmi satış fiyatı şu anda dört bin beş yüz T L. İnceleme videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.